Aynı metalden yapılmış dört R, iki R ve R yarıçaplı K, L, M çemberleri şekildeki gibi birleştirilmiştir. Buna göre sistemin kütle merkezinin O noktasına uzaklığı kaç R'dir diye soruluyor. Şimdi bunlar çember olduğu için ağırlıklarını şöyle yazacağım, kütlelerini. Bunu dört pi çarpı iki pi çarpı dört R, yarıçapı dört R olduğu için buna dört P diyebilirim. Diğerine de iki pi çarpı R dediğim için buna da P diyebilirim. Buradaki çembere de iki P diyelim. Sistemin kütle merkezi dört P'nin solunda olacaktır. O halde şöyle buraya ben bir aşağıya doğru yedi P olarak göstereyim. Peki L'nin merkezine doğru olan mesafeyi de X olarak aldığımda ve L'nin merkezine doğru tork alma işlemi gerçekleştirebilirim. yedi çarpı X eşittir dört P çarpı ne olacak? iki R olacak. Artı P çarpı üç R olacak. P'nin ta L'nin merkezine olan uzaklığı üç R'dir. Ve işlemleri yaparken de tabii ki P'leri sadeleştirebilirim. Sağ taraf sekiz artı üç R'den on bir R çıktı. Bu tarafta P'ler de sadeleştiği için yedi X çıktı. X eşittir on bir bölü yedi R. Peki X'in O merkezine olan uzaklığını bulmak istediğim zaman da sonuç olarak ne yapacağım? iki R'den, yani L ile O'nun arasında iki R olduğu için iki R'den çıkarmam lazım. iki R eksi on bir bölü yedi R çıkartıyorum. Bunu yedi ile genişlettiğimde on dört R'ye yedi R oldu. on dört bölü yedi oldu. Sonuçta üç bölü yedi R cevabına ulaşıyorum. Yanıtım C seçeneğidir sevgili öğrenciler. D S öz kütleli türdeş silindir ile D K öz kütleli P merkezi türdeş küre şekildeki gibi birleştirilmiştir. Sistem O noktasından asıldığında K R doğrultusu yatayda kalacak şekilde dengeleniyor. Buna göre D S bölü D K oranı nedir diyor. Hemen şöyle bir e, iple, daha doğrusu bir doğrultuda bunu asalım ve dengede olduğunu söyleyelim. Evet, noktalar arası eşit uzunluktaymış. E, sonuç olarak ben buraya R dersem bunun e, hacmi dört bölü üç pi R küp olacak. Evet, bunun hacmine ben V diyeyim. Peki bunun hacmine ne diyeceğim? Burası pi r karedir. Pi r kareyi neyle çarpmam lazım? Toplam hacimle çarpmak istediğim zaman o halde R, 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 R tam dört R ile çarpmam lazım ki hacmini bulayım. O halde bunun hacmi de dört pi R küptür. Yani bunun hacmi de sonuç olarak bir öncekinin kaç katıdır? Tam toplam üç katıdır. üç V. Peki uzaklık nedir? ikiye bir birim. O halde O noktasına göre tork alma işlemlerini gerçekleştirebilirim. Yani e, silindirin kütlesini bulabilirim. üç V çarpı D S kütlesini buldum. Ve bu kütlenin O noktasına kütle merkezinin uzaklığı da iki birim. Diğerinin kütle merkezinin O noktasına olan uzaklığı da bir birim. Onu da neyle çarpacağım kütlesini bulmak istediğim zaman? D K ile çarpacağım. Biri de şöyle gizli, biri de şöyle bir yazalım ve V'leri sadeleştirelim. D S bölü D K buradan bir bölü altı çıkıyor. Cevabımız A seçeneği. on metre uzunluğundaki homojen ve eşit bölmeli K L çubuğu bir destek üzerine şekildeki gibi dengededir. on eşit parçaya ayrılmış çubuğu K ucundan iki parça, L ucundan ise üç parça kendi üzerine katlanırsa dengenin yeniden sağlanması için destek hangi yöne ne kadar çekilmelidir? Evet, iki birimi şöyle kaydırdık. Ee, daha doğrusu katladık. Şöyle üstüne koyduk. Şöyle. Artık burası ne oldu? Taralı kısım. Yani burası artık yok. Diğer parçayı da üstüne katladık. Şöyle devam ediyorum. üç birim olmak üzere. Yani burası da gene taralı parça ve şurası taralı parça. E sonuç olarak artık burası da yok. İki tane beş birimlik parça üst üste konulmuş durumda. Peki toplam kütle merkezi ne olacak? Tam şöyle orta noktası olacak. Yani şu burası olacak. Peki bu kütle merkezinin yeni kütle merkezi diyelim. Y, Y M diyeyim. Yeni kütle merkezi Y K M gibi oldu. Alışveriş merkezi. Yani sonuç olarak e, her bir parçanın uzunluğu da bir metre olduğuna göre o zaman yeni kütle merkezi sola doğru şöyle bir elli santim kaymalı. Yani bir yönünde elli santim D seçeneğidir. Farklı ağırlıklı kendi içlerinde homojen K, L, M ve N çeyrek daireleri var ve birleştirilmiş bir dairesel levha dengedeymiş. K ile M yer değiştirirse sistem artı yönde döndüğüne göre yargıların hangileri kesinlikle doğrudur diye soruluyor. Şimdi buraya bir eşitlik yazalım. Eşitlik sol taraftakilerle sağ taraftakiler birbirlerine eşit olacak. K artı N eşittir L artı M diyebilirim. Peki değer verelim. Buna sekiz diyelim. Buna altı diyelim. Buna sekiz diyelim. Buna altı diyelim. Evet. Şimdi K ile M yer değiştirmiş. K'yı aldım. Sağ tarafa koydum. Bu sefer sağ taraf on altı oldu. Sol tarafta on iki oldu. Yani kesinlikle zaten döndü. L'nin M'den büyük olduğunu zaten ortaya çıkardı. Çünkü K M'den büyükse L de N'den büyük olacaktır. Bu kesinlikle doğrudur. Peki K ile L yer değiştirirse, bakın K ile L yer değiştirirse herhangi bir dönüş meydana gelecek mi? Bu denklemde gelmeyeceğine göre kesinlikle doğru diye bir şey söz konusu olamaz. Peki şimdi farklı değerler koyalım. Gene buna sekiz koyalım. N'ye bu sefer yedi verelim. L'ye dokuz verelim. Ve M'ye de altı verelim. Peki K, N, L ve M hatırlamak için tekrar yazalım şöyle. Ve eşitlik var. Ne ile neyi yer değiştireceğim? N ile M'yi yer değiştireceğim. Yani e, ben N'nin yerine altı yazacağım. M'nin yerine de N yazacağım. Dolayısıyla sol taraf on dört oldu. Sağ taraf ise bu sefer ne oldu? on altı oldu. Dengede kaldı mı? Kalmadı. O halde sadece bir doğrudur. Yalnız bir A seçeneği. O bir merkezi altı R yarıçaplı düzgün ve türdeş dairesel bir tel D uzunluğundaki K L teline K noktasından O iki merkezli beş R yarıçaplı düzgün ve türdeş dairesel tel K L teline L noktasından şekildeki gibi birleştiriliyor. Buna göre oluşan şeklin ağırlık merkezi bölgelerden hangisi gibi olabilir diye soruluyor. iki pi R yani çevrenin uzunluğundan dolayı iki pi çarpı yarıçaptan her iki tarafta da iki pi'ler ortak olduğu için ben direkt olarak buna altı P diyebilirim. Buna da beş P diyebilirim. O halde her ikisinin de kütle merkezinin uzaklığı beş R artı D bölü iki, altı R artı D bölü iki. Hangi noktalar arasında olacak bir kere on bir P yani O bir ile O ikinin kütle merkezi. X'in sol tarafında olacak. Burada olabilir. Dolayısıyla ben on bir P olarak şöyle bir yazalım. on bir P olarak yazarsam o halde X'ten de şöyle düz tele de G dersem on bir P ile G arasında bir noktada olabilir kütle merkezi. Peki on bir P burada K'nın sol tarafında olabilir mi? O da olabilirdi. Çünkü D bölü iki mesafe D bölü iki artı D bölü iki toplam uzunluğu bilemediğimiz için biz şimdi X'in hemen sol tarafına koyduk. Ama K'nın sol tarafında da olabilirdi on bir P. Dolayısıyla G ile on bir P'nin kütle merkezi de K'nın solunda da olabilir. İlk durumdaki gibi aralarında da olabilir. Solunda olursa K'nın da solun solunda olacak tabii ki. Ee, ilk durumdaki on bir ile G'nin arasında olursa da K X arasında bir yerde on bir P'nin sağ tarafında olacak. O halde bir ve iki numaralı yargılar doğrudur. Yanıtım D seçeneğidir. Düzgün geometriye ve öz kütleye sahip gökdelenler gibi görece yüksek yapıların ağırlık merkezi ile kütle merkezleri arasında az da olsa bir fark vardır. Bu tür düzgün ve yüksek yapılarda kütle merkezi ve ağırlık merkezi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye soruluyor. Önce bununla ilgili bir bilgi notu var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Kütle merkezi ve ağırlık merkezi nedir dediğimiz zaman kütle merkezi, ağırlık merkezi kavramları ilk başta aynı görülebilir. Bu iki kavram ilişkili olsalar da aynı şey değillerdir. E, kütle merkezi aslında e, geometrik ortasıdır. Yani e, bir dikdörtgenin e, iki e, köşegenin kesim noktası olarak değerlendirebiliriz. Ama ağırlık merkezi noktası değişecektir. Çünkü ağırlık merkezi noktası cisimlerin her parçasına etki eden e, bir kuvvetten kaynaklanarak farklılık gösterecektir cismin büyüklüğüne göre. Aralarındaki fark aslında kütle ile ağırlık arasındaki farktan kaynaklanıyor. E, kütle bir cisimdeki madde miktarı, ağırlık ise cisme kütlesinden dolayı uygulanan yer çekimi kuvvetidir. Büyük yapılarda tabii ki yer çekimi kuvveti değişecektir. E, şimdi sırayla merkez e, kavramlarını inceleyelim. Önce ağırlık merkezine bir bakalım. Ağırlık merkezi fizikte cisimleri ve sistemleri incelerken genellikle bu cisimleri ve sistemleri oluşan parçacıklara ayırırız. Ağırlık merkezi bir cismi oluşturan parçacıkların ağırlıklarının bileşkesinin uygulama noktasına denir. Ancak yer çekimi olmayan ortamlarda cismin ağırlığı olamaz. Ağırlık merkezi vektörel büyüklük olan ağırlığın uygulama merkezidir. Yani aslında ağırlık merkezi ile kütle merkezi dolayısıyla farklı noktalardır. Evet, şimdi yargılarımıza bakalım. Kütle ve ağırlık merkezi arasındaki fark binaların depreme dayanıklı olması için özellikle tasarlanmıştır. Bununla ilgisi yoktur. Ağırlık merkezi düşey olarak kütle merkezinden daha aşağıdadır. Çünkü yukarılara çıkıldıkça büyük yapılarda G ne olacaktır? Azalacaktır. Dolayısıyla düşey olarak daha aşağıda olduğunu söyleyebiliriz. Kütle ve ağırlık merkezi arasındaki fark binanın her noktasında yerçekim ivmesinin aynı olmamasının bir sonucudur da diyebiliriz. O halde cevabımız iki ve üçtür. Kısaca bir bilgi notu okumanızda yarar var sevgili öğrenciler.
Eşit bölmelere ayrılmış düzlemde homojen, üçgen ve kare levhalar şekildeki gibi birleştirilmiştir. Kare levhanın içinden dairesel levha çıkartılmış. Oluşan yeni şeklin ağırlık merkezinin O'ya uzaklığı kaç D olur diye soruluyor. Şimdi en sağda bir dikdörtgen var. Ona sekiz P dedim. iki, ikiye dört olduğu için. En solda da bir tane üçgen var. Ona ikiye üç dediğim için üç P ile gösterdim. Ee, sağdaki, soldaki dikdörtgen parçasından bir tane levha çıkartılmış. Dikdört, dairesel levha. Pi r kareden üç dediğim için onu da beş P olarak gösterdim. Yani üç P, beş P ve sekiz P toplam on altı P. Dolayısıyla bunların kütle merkezinin bulunduğu yeri ben şöyle bir aşağıya doğru on altı P olarak göstereyim. on altı P olarak gösterdikten sonra sekiz P'ye doğru bir ne alayım? E, tork alayım. Tork alırsam o halde tek tek yapmaya başlayayım. on altı P çarpı X eşittir beş P çarpı iki birim uzaklık, yani sekiz P'nin olduğu yere, sağdaki sekiz P'ye, üç P'nin olduğu yer, yani kütle merkezi üçgenin oraya olan uzaklığı da beş birim. Ve bu buradaki P'leri sadeleştirdiğimde on altı x eşittir yirmi beş çıkıyor. X eşittir yirmi beş bölü on altı çıkıyor. Peki x yirmi beş bölü on altı ise birden büyük. O halde sekiz P ile O arasındaki bir birimlik mesafeyi çıkartırsam, yani yirmi beş bölü on altıdan on altı bölü on altıyı çıkartırsam, o halde O'nun sol tarafındaki on altı P'nin O noktasına olan uzaklığını bulmuş olurum. O da dokuz bölü on altıdır. Yani yanıtım B seçeneğidir. sekiz L uzunluğunda şekil birde K T homojen ve düzgün çubuğun K L bölümü L M üzerine, T P bölümü ise M P üzerine şekildeki gibi katlanıyor. Buna göre yeni şeklin ağırlık merkezinin L noktasına uzaklığı kaç L'dir? Evet, mevcut durumda bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Yani kütle merkezimiz, merkezimiz O noktası. Bu mevcut durumda parçamız tam yarı mesafesine düştü. Yani sekiz parçaydı, dört parça haline geldi ve her parçası da ikişer katlı. Dolayısıyla aşağıdaki şeklin kütle merkezi noktası ne oldu? Bir birim sola doğru kaymış durumda. Ancak L noktasından uzaklığı iki L'dir sevgili öğrenciler. N noktasıyla N noktası arasında gördüğünüz üzere iki birim var. Yanıtımız E seçeneğidir. Eşit bölmelendirilmiş homojen K L M kare levhalarından şekillerde gösterilen taralı bölgeler kesip alınıyor. Buna göre hangi levhaların kütle merkezlerinin yeri değişmez diye soruluyor. Şimdi çıkartılan parçaların kütle merkezlerine baktığımızda eğer gene aynı noktaya geliyorlarsa kütle merkezinin yeri değişmeyecektir. Dolayısıyla bu iki dairenin kütle merkezi eski kütle merkezinin üzerinden geçmektedir ve aynı noktasıdır. O halde K değişmeyecek. L'nin e, L'de ise üçgenin kütle merkezi yine e, tabana bire iki oranıdır. Yani en uç noktaya sivri olana iki birim, tabana da iki birim olduğu için sonuçta bunun kütle merkeziyle eski cismin kütle merkezi yine aynı noktadır. Değişiklik yoktur. Burada ise dikdörtgenin kütle merkezi eski kütle merkezi de gene çakışmaktadır. Bu da değişmeyecektir. Yanıtımız E seçeneğidir. Kalınlıkları aynı özdeş ve türdeş levhalar koordinat düzlemine şekildeki gibi yerleştirilmişlerdir. Buna göre levhaların ortak kütle merkezinin koordinatları X, Y aşağıdakilerden hangisidir gibi oluyor. Ee, aşağıdakileri birleştirdiğimde kütle merkezlerini hangi noktayı bulmaktayım? Şu noktayı bulmaktayım. Yani üçe iki noktası, X'i üç, Y'si iki. Yukarıdaki iki parçayı birleştirdiğim zaman X'i beş, Y'si dört parçayı bulmaktayım. Ee, yukarıdakine iki G dersem, aşağıdakine de iki G dersem, ikisini birleştiren doğru parçasını çizdiğimde hangi noktadan geçmektedir? X'i dört, Y'si üçtür. Yanıtım A seçeneğidir. Şekildeki K ve L çeyrek daireleri birleştiğinde ortak kütle merkezleri O noktası oluyor. Buna göre levhaların yapıldıkları maddelerin öz kütleleri oranı nedir diye soruluyor. Şimdi pi r kare dediğim zaman e, pi iki r'nin karesi, diğeri de pi üç r'nin karesi dediğimde burası dört pi r kare oluyor. Burası da dokuz pi r kare oluyor. Her ikisi de çeyrek daire olduğu için ben bunun alanına dört s'ye dokuz s olarak söyleyeyim. Yani dörde dokuz oranı bir oranları söz konusu. Çünkü her ikisi de sonuçta dörde bölünecek. Peki kütle merkezlerini birleştiren doğru parçası üzerinde olduklarına göre her ikisini de şöyle yaparsam eğer, şöyle şunu silelim. İkisini de birleştirelim. Ağırlık merkezi tam orta noktası olduğuna göre o halde iki R'ye üç R oranında şöyle diyebilirim. Buna üç M derim. Buna da iki M derim. Ve o halde üç M'yi yazarken de bir de iki M'yi yazarken de ne yazabilirim? Hacimleri değil de alanları üzerinden gideceğim. Çünkü kalınlıkları her ikisinde aynı olduğu için birine dört S, birine de dokuz S dedim.
dört S'yi D K ile çarpıyorum. Diğerini de D L ile çarpıyorum. E, M'ler sadeleşti, S'ler sadeleşti. Sonuçta buradan da D K bölü D L oranı yirmi yedi bölü sekiz çıkar. Cevabımız A seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, bir başka videoda ve çözümde buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.